Arkadaşlar merhaba, Poligonist'ten ben Fatih. Bugün sizlere Browning'in bin dokuz yüz on bir Black Label modelini göstermek istiyorum. Şöyle beraberce bir bakalım. Oldukça şık, hoş, narin, kibar bir tabanca. Çok çok hafif. Şöyle ahşap kabzesi de gerçekten ayrı bir hava katmış. Üzerindeki desenler falan da çok hoş. Şuradaki sarı detaylı logosu da gerçekten çok karizmatik olmuş. Şu modeli çok çok sevdiğim bir tarza sahip. Arkadaşlar tabancayı elinize aldığınız zaman hakikaten şöyle bir kontrolünü de yapalım. Tabancamız boş. Küçük olmasına rağmen elinize aldığınız zaman çok rahat bir şekilde oturuyor. Tetiği de yaklaşık iki kilolar mertebesinde şöyle kabze emniyeti var. Bu tabancanın bu arada hem mandal emniyeti hem kabze emniyeti hem de şarjör emniyeti var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Browning'lerin klasik şeyidir yani, alameti farikası diyebilirim eski modellerinde. Şarjör emniyeti mutlaka ve mutlaka olur. Tabi elimize oturuyor fakat e, tetik mesafesi de benim gibi büyük elli atıcılar için biraz zor olabilir. Tabi bu üzerinizde taşıyacağınız çok çok yakın muharebe için veya böyle yanımda bir silahım olsun demek için böyle çok ince nişan aranacak bir tabanca değil. Fakat ona rağmen güzel atışlar da yapıyor bu tabanca. Şöyle her açıdan bir inceleyelim. Gezin arpacığını göstereyim size. Bu arada öyle şey bir modelde değil yani. Çok bir oynayan bir yeri de yok. Bu arada altı polimer, üstü çelik bu tabancanın. Şöyle bir resetine de bakalım. Klasik bin dokuz yüz on bir reseti arkadaşlar. Çok çok kısa. Şöyle şarjörüne de bakalım. Şarjörün altında da güzel bir Browning logosu var. Sabit kırlangıç geçme gez arpacığı var. Üzerinde alyan vidalarıyla tespit ediliyor. Kabzenin arkasına şöyle desenler. Şu kısım falan polimer yapılmış. Şöyle bakalım. Bir de ağırlığına bakmak istiyorum beraberce. Bu tabanca benim elimden çok geçti. Herhalde bir üç dört tane geçmiştir. Ben de bunun diğer modeli de vardı. Bilmiyorum hangisini daha önce paylaşırım. İkisini de çektim. Şarjörlü boş ağırlığı dört yüz seksen beş gram geldi arkadaşlar. Yani herhalde şarjörsüz dört yüz elli gram falan gelir. Yani dört yüz kırk gram geldi. Hakikaten çok çok hafif ve ince, üzerinizde taşırken unutabileceğiniz bir tabanca arkadaşlar. Şöyle her açıdan bir inceleyelim.
Bir de tabancayı bir sökelim sevgili dostlar. Evet, şimdi horozu kurdum. Bunu buradan kilitledim. Buradan geldim. Şuradan bastırdım. Bunu bu tarafa döndürdüm. Tık alıyorum. Kaçmasın. Bunu da buradan aldım. Şurada iki tane tırnak var. Bu parça da alüminyum gibi bir şeyden işlenmiş. Çok çok hafif. Tabancada tamamen hafifliğe yönelmişler arkadaşlar. Şöyle de bir sökme mandalı var. İrcan mili kestamit gibi bir şeyden. Bunu tornacı arkadaşlar daha iyi bilirler. Bu biraz da sert ve yağlı oluyor şu parça. Mil de şu kısımla namlunun altına kilitleniyor arkadaşlar. Namluyu da şöylece göstereyim. Tabii kısa dokuz olması itibariyle yiv setine de bakın. Çok çok güçlü bir mühimmat değil. Yine bin dokuz yüz on birler gibi namluyu ince yapmışlar. Fakat şu kısma kadar bir kalınlık verilmiş. Şöyle içerisine de bakalım. Temiz bir işçiliği var. Oldukça sade. Yine blok emniyeti de yok bu arada. Yine gizli tırnak olarak yapılmış. Şöyle tırnağını da göstereyim arkadaşlar. Kamerada gözüküyor mu? Yani üzerimde bir tabanca olsun, aynı zamanda şık olsun, varlığını yokluğunu hissetmeyeyim diyeceğiniz bir model diyebilirim. Şuradaki kapak da herhalde şuradaki alyanla falan çıkıyor. Sökmesi, takması, toplaması da kolay bir bin dokuz yüz on bir diyebilirim. Şu kızakların olduğu kısım metal, diğer kısımlar polimer. Metal polimerin içerisinde sonradan tespit edilmiş arkadaşlar. Bu da bir mühendisliktir yani. Esas taşıyan kısımlar yine metal olarak yapılmış. Şimdi tabancamızı bir de toplayalım. Yine geldim şuradan. Bunu tutuyorum buradan. Şuraya geçirdim. Tık diye taktım. Bunu da böyle oturtturduk. Evet. Gayet kibar, hoş bir tabanca. Tabi şarjör emniyeti olduğu için şarjörsüz düşmedi tetik. Evet. Böyle hoş. Esasında tetiği düşürürkenki hissiyatı bile güzel yani. Bununla iyi de nişan vurulabilir. Şu anda gezini biraz sağda gibi görüyorum ama bakalım atışları nasıl olacak arkadaşlar. Bir de beraberce poligonumuzda atışlarına bakalım.
Arkadaşlar Browning Black Label'la poligonumuza geçtik. Şöyle bir beş metreden atışlarına bakalım. Tabanca elinize aldığınızda <laughs> oyuncak gibi arkadaşlar. Hakikaten şöyle elim biraz büyük olduğu için kabza emniyetine basmam zor oluyor. Evet. Tabii elim oturmayınca biraz sağa doğru kaçırdık. Fakat genel grupman fena değil. Bu tarz tabancalara dediğim gibi çok nişan için değil, daha çok yakın savunma için arkadaşlar. Kol mesafesinden kaldırdığınız gibi kendinizi savunma amacı var. Üzerindeki en büyük avantajı üzerinizdeki taşıma rahatlığı. Şimdi bir de kaldırıp şöyle hızlıca bir atışına bakalım. Kağıdımı değiştiriyorum. Şöyle hızlı hızlı kaldırıp kaldırıp atacağım. Bakalım. Evet. Geldik. Evet. Evet, hızlı kaldırıp attığım grupmanda yine bu şekilde. Yine bir tık sağda topluyoruz. Dediğim gibi silah elime biraz büyük geliyor arkadaşlar. Şöyle bir de seri atışına bakalım. Yani gene hepsi turuncunun içerisinde diyebiliriz. O açıdan rahat bir atışı var. Nişangah da göze geliyor açıkçası. Evet, kaldırdı. Evet. Şimdi biz normal dokuz milimetrelerden alışmışız. Bir tık şahlanmasın diye aşağıya bastım. Şunlar biraz aşağıya gitti ama diğer grupmanda genellikle içerisinde, o açıdan da gayet istikrarlı bir atışı var. Tepmesi de öyle hissetmiyorsunuz açıkçası. Kısa dokuz mühimmat da önemli bir avantaj tabii ki. Şöyle Yani hem dokuz milimetre hem de öyle fazla bir tepmesi falan da yok. Yani dokuz milimetre olması ekstra güven veriyor bu arada. Yani öyle kıytırık bir şey de değil arkadaşlar. Kaldırdım. Evet, biraz <clears throat> kaçırdık ama genelde şey, yani şu ikisini kaçırdık ama genel grupman yine bu şekilde. Ta dediğim gibi tabancaya biraz daha alıştıktan sonra çok çok daha başarılı atışlar yapılabilir arkadaşlar. Browning Black Label tabanca da bu şekildeydi. Şarjörü her zaman olduğu gibi size devrediyorum ve yorumlarda mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere, güvende kalın.